Allah! Çıyan! Çıyan! Abi durumlar iyiye gitmiyor. Allah bizim kuşu öldürecekler. Kuş gitti kuş. Ah kuş gitti. Kuş gitti kuş. Aga yok yani. Nasıl alacağız o cesedi oradan bilmiyorum. Şu anda ölmemiş olmam bile bir mucize. Kuş bir şekilde oraya bir yere takılıyor kalıyor. Yukarıdan oh. Unreal Engine dört Shooter Game. Hmm, anladım. İnşallah oyun, oyun bu arada inşallah save corrupt olmamıştır. Şimdi daha ciddi bir sıkıntımız var. Çok yavaş açılıyor. Gerildim. Ah. What the f... What? What's... Ah. Ah. Hele sen şimdi olaya bak. Allah tarafından bize bir lütuf verildi arkadaşlar. Yahu Allah tepemizden baktı az önce, farkında mısınız?
Ne yapıyor?
Aşkım ağlıyorum.
Aynı oyunda mı?
Tabii. Tabii aynı oyunda inanılmaz şeyler yaşıyoruz yani.
Ne gibi?
İnanılmaz yok ettiler bizi demin. Sevdiğimiz kuşları falan yaratıklar, böcekler paraladı, bir şeyler oldu falan. Oyun çöktü sonra. Oyun çökünce geri yüklendi. Geri yüklendiğinde de her şey geri gelmişti. Ha. Evet. Ben diz çöküyorum arkadaşlar. Şükür namazı kabul edin şu an yaptıklarımı. Yemin ediyorum Allah yürü ya kulum dedi yani. Allah vardır! Mutluluk içerisinde uçacağım. Vallahi Allah yürü ya kulum dedi. Böyle bir şey olabilir mi ya? Şudur yani. İmajımız budur arkadaşlar. Ulan demek ki işlediğimiz hayırların bir şeyi oldu ha. Galiba kunduzlar aşağı düştü. Neyse. Shit happens. Şurada manzaraya karşı bir sigara yakardım yani. Red Dead Redemption olsaydı bu. Kunduzlar aşağı düşmüş evet. Ama oyunda fall damage yok. Ulan demek ki o bütün o beslediğimiz baktığımız dinozorların hepsinin bir hayır duasını almışız demek ya. Vay be. Olaya bak.